Fight var abi.
Miramar'ın çok daha bir harita olduğu için bir şekilde o takımlarda gidecektir.
Oo, El Arabiler, 40 Aramiler.
Bu arada bir kayıpla başladı maç.
Aha. Bıçak mı var? Bıçak mı var?
O kaybı Power verdi.
Tavan var. Aa, bıçağı çekti.
Şu anda 77 ile Power bir main savaşı yapıyorlar ve o main savaşı bu arada Magnum Karya Bra'yla da
Oo! Loxy IC vurdu.
Roxy.
Loxy IC vurdu.
Haydi Loxy.
bir savaş var.
Payınan içerisinde de yine
Vur vur vur
Vur vur.
temsilcimizin Virtus Pro ile bir savaş verdiğini hatırlatalım.
vur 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 vur.
Magnum Satan'ı yere çekti. Uzak mesafeden çekemedi hatta.
Hocam şu Virtus Pro'yu dom altasımız var.
Çok az canı var Satan'ın. Magnum takımının son kalan oyuncusu, artık onun da pozisyonu biliniyor ve Power ekibinden iki isim şimdi Magnum'un üzerine doğru gelip garantiyi alıp 77 kadrosunu
Bir demli çay 22 lira Bram şu Pando Yusuf kendi yayında cevap vermiyor demiş. Doğru mu Hüseyin?
Hayır abi, ben herkese cevap vermeye çalışıyorum.
tamamen bitirmek istiyorlar. Üst tarafta Magnum'un elinde S12K'sı yakın mesafede tehlike yaratabilir.
Scribe 5 katıl aboneliği atmış. Mehmet Ali Doğan 5.
Power oyuncularının çok dikkatli bir şekilde Magnum'un karşısına çıkması gerekecek.
yayını kutlamış. Abi haydi başlayalım, gelmez 5 maçta 4 win. Hocam 5 maçta 4 win gelsin, 6.
Alan bu arada güneydoğu tarafına doğru verdi. Alanın %30, %20'lik
maçı izlemeyip kapatıyorum. Yeter.
Öyle yapma da.
bölümü su içerisinde
Yine de izleyelim de.
Ya yeter.
oynanamaz bölge. Üst kata doğru şu anda
Roxy, Roxy.
Rıdvan 22 lira, İnşallah her şey gönlünüzce olur,
Payınan bakmaya devam ediyor.
Abi Silas düştü.
seviliyorsun. Mardin'den selam demiş.
Power'da Silas'ın da düştüğü haberi geldi.
Aleykümselam. Silas düştü mü?
Aha.
Bir yandan da Payınan içerisindeki savaşa
O adamlar hem kaldırdılar hem Silas'ı mı düşürdüler?
bakıyoruz.
Evet.
Gözümüz kulağımız oradaki savaşta olacak.
Hiç hoş olmadı bu durum.
Magnum canını yeniledi üst katta.
<laughs> Farkındaysan bizi açmıyor.
Takım arkadaşının boyu kaldırma şansı yok.
Kahpe bizi aç artık bizi.
Magnum ilk kez sonrasında.
Öldü amına koyayım, adam öldü.
Ama sonrasında takas alınıyor ve 77'ye 1
Ben buradaki main fight'taki diğer main fight'ı açtım. Aç.
Aç. Geldi.
skorla günün ilk mücadelesinden
Vallahi geldi.
Helal olsun abi.
ayrıldı.
Reji değişmiş diyorlar.
Ahmet Güney 45 TL atmış.
Power'da 4 skor puanın hanesine yazdı.
Ahmetciğim hoş geldin.
Ve Magnum Karabra'nın savaşı Virtus Pro ile Payınan bölgesinde herhangi bir skor şu ana kadar çıkmadı. Silas yerde dördüncülük oyuncu avantajı Virtus Pro
Hocam Loxi'de DBS mi var?
Roxy DBS var abi.
kadrosunda Biske ile birlikte Loxi'nin üzerine gitmek istiyor. Virtus Pro Loxi de şu an pozisyonunu almıştı.
Oy Loxi!
Çok iyisin Roxy.
İlk yukarısına doğru
Loxi
Hadi lan.
Loxi'den muazzam bir atış.
avladı.
Biske yerde 3'e 3.
Bomba geldi.
Oyunda eşitlik var ve Loxi merdivenden
Avladı.
Flashmış lan.
çıkan diğer oyunculara doğru da prefire atışlarını göndermeye devam ediyor.
Girdi içeriye. Aa, çıktı dışarıya.
Arka taraftan Ezel takım arkadaşını korurken Loxi de yeniden pencerenin dışarısına attı kendisini.
Gelin götünü diyorsa diyor.
3 isim sıra sıra karşısına çıkabilir.
Gelin diyor.
Eş zamanlı bir oyunla muhtemelen çıkacaklar Loxi'nin karşısına.
Gelin diyor, götü yiyen gelsin diyor. Var mı diyor öyle göt diyor.
Penceresi özlemişsin he.
Chest arada iki
Özlemişsin, bir nefes al, kendine gel.
Ah tuttu ya çok.
gün arada tatil verdik. Şu anda
Vay vay vay.
Bombalayın lan.
ikinci haftada PMSL heyecanı iyice artmış durumda.
Yok ki bombamız yok. Hiç kimsemiz yok.
Silas'ı aldık mı?
Acayipsin. Bu arada Lewis'i yere çekti orada Zwolf ve sonrasında skor garantisi de geldi.
Ha ha ha.
Alamadık
Tospik'i
Aldık
mı?
de yere çekti Zwolf.
aldık, şimdi aldık.
İki takım
Silas'ın bombası var.
Aa, Silas bombayı çekti valla.
da İstanbul hareketine giriyor ama Örnek Espor orada.
İntikam böyle yenir. Amına kodumun topları. Amına kodumun topları.
İki tane tane.
Geldi. Geldi. Geldi.
Vur lan.
Silas geldi. Silas.
Hem
Hadi lan.
Oo,
Uy, tek kaldı.
geliyor. Geliyor.
Le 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 le.
Geliyor. Aman. Aman.
Aman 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 aman.
Aman. Aman. Aman.
Olmamız lazım.
Hey!
İşte bu be.
Amına koyayım, bir kişi kalmışız.
Abi
Aldı takası.
Amına koyayım.
Yine devam eden Virtus Pro puan alamadan Paynan'dan elenen takım oluyor.
Altıma sıçtım piç. Oo!
15. oldular.
Çok korktuk çünkü bizde de 3 oyuncu yerdeydi.
Oda sprey nerede? Ben bir ufak bıraktım.
Yani
Amına koyayım ya.
Ha bu be.
Ben de sıçtım altıma, bez getirsene. Of.
aynısını biz yaşayabilirdik ama
Ay maşallah.
Of.
tam tersi oldu.
O ne <laughs> öyle?
Şimdi 3 oyuncumuz da
O neydi lan?
Yürekler ağza geldi bu kez.
Sıçtık, sıçtık.
hakikaten geldi, geldi.
Vallahi billahi.
Yani bu arada Virtus Pro Regnum Carya Bra Savaşı'nı izlerken
Of. Abi burada da kimsenin üstüne puşlanmıyor amına koyayım ya.
Abi adamlara şaka yapmaya gelmiyor ya.
İstanbul Wildcats, Nexia ve Black Espor'da yine karşı karşıya geldiler.
Abi kimsenin üstüne de puşlanmıyor.
Black Espor'dan
Abi Loxi olmasa öldük amına
İki oyuncu bitirildi. Aynen öyle.
Harbiden
koyayım ya.
Tospik ve Lewis ikilisi bitirildi.
ama bomba abi.
İstanbul Wildcats Nexia 2 skor puanını alıp
<clears throat> Arkadaşlar bu
Abi birinciyiz. Kapat kapat.
ortasında mavinin güneyinde
main fight'tan
Birinciyiz, kapat.
devam ediyor.
vurmamızın hatırına delikanlı gibi like beğeni atmayan var mı?
Harika başladı.
Abi şuna basacaktım. Bak ben de unutmuşum. İnsan hali. Ücretsizdir arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bak. Beğeni atmak, abone olmak ücretsiz. Lütfen rica ediyorum.
Abi ben prensip gereksimi atmıyorum abi.
Ya sen kimsin sen?
Bana daha var. Yaklaşık 2 dakika var ikinci alana.
Prensip gereksinimi abi.
Şu anda takımların pozisyonlarından biraz
Kadir Koca Kaplan 10 katıl aboneliği hediye etmiş.
Şaka yapıyorsun.
bahsetmek gerekirse alan dışında.
Taylat'ın şu muazzam bombası.
Evet, bu da önce buraya bir bakalım.
Abi iyi ki killeri çekemedi.
İşte deminki sıcağın
Abi ne yapmış ya?
Abi harbiden.
sıcağına giden ve çok ucundan biten savaş.
Ulan Loxi var ya ipten aldı bizi, vallahi ipten aldı.
Yani Virtus Pro'da, Regnum Carya burada bir oyuncu kaldı.
Vallahi billahi. Bir ufak korkuttu abi.